Merhaba arkadaşlar. 13 Nisan 2021 Salı günü yapılan Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan pandemi süreciyle ilgili olarak açıklamalarda bulundu. Bu süreçle ilgili yeni tedbirler alındığını belirten Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını dinliyoruz.
Ülkemizin geçmişte de tecrübe ettiği kısmi kapanma çerçevesinde şu hususlar uygulamaya geçirilecektir.
Öncelikle sokağa çıkma kısıtlaması ve seyahat kısıtlaması ile ilgili bilgiler sundu.
Hafta sonu sokağa çıkma sınırlaması uygulaması sürerken hafta içi sokağa çıkma sınırlamasının saatleri akşam 19 ve sabah 5 olarak güncellenmiştir. Sokağa çıkma saatlerinde zorunlu haller dışında şehirler arası seyahatlere izin verilmeyecektir. Bir süre önce ara verdiğimiz 65 yaş üstü ve 18 yaş altının şehir içi toplu taşıma araçlarını kullanma sınırlamasını yeniden getiriyoruz.
Sonra kamu çalışma saatlerine değindi.
Kamuda saat 16'da bitecek şekilde dönüşümlü ve esnek mesai yeniden yaygınlaştırılacak. Hamileler ve kronik hastalığı olanlar ile 10 yaş altı çocuğu bulunan kadın personel idari izinli sayılacaktır. Şartları uygun olan özel sektör firmaları da bu yönde teşvik edilecektir.
Eğitim kurumlarını da ele aldı Sayın Cumhurbaşkanımız.
Eğitimde sınav sürecinde olan 8. ve 12. sınıflar ile okul öncesi eğitim kurumları dışındaki tüm kademeler uzaktan eğitimle faaliyetlerini sürdürecektir.
Daha sonra lokanta ve benzeri işletmelerle ilgili tedbirlerini açıkladı.
Yeme içme hizmeti veren kafe, kıraathane, lokal, çay bahçesi, spor salonu ve benzeri mekanlar faaliyetlerine bayram sonrasına kadar ara verecektir. Lokanta ve benzeri işletmeler ise Ramazan boyunca sadece belirlenen saatlerde paket ve gel al hizmetiyle çalışmalarını yürütecektir.
Daha sonra ise düğün ve kapalı alan etkinlikleri ile otel ve konaklama tesisleri hakkında bilgiler sundu.
Düğün, nişan, kına, nikah, genel kurul ve benzeri bütün toplantılar ile kapalı alanlarda yapılan etkinliklerin tamamı bayram sonrasına kadar ertelenmiştir. Oteller sadece kendi müşterileriyle sınırlandırılmış şekilde hizmet verebilecek, sahte rezervasyon ve benzeri hilelere göz yumulmayacaktır. Konaklama tesisleriyle evlerde toplu iftar ve benzeri organizasyonlar gerçekleştirilemeyecektir.
Bu uygulamaların 14 Nisan Çarşamba akşamı başlayacağını ve bununla ilgili olarak İçişleri Bakanlığı'nın da bir genelge yayınlayacağını belirtti.
Konuyla ilgili diğer ayrıntılar İçişleri Bakanlığımızca bu gece yayınlanacak genelge ile duyurulacak. Uygulama da yarın akşam saati itibariyle başlayacaktır.
Evet arkadaşlar, bu alınan tedbirler vatanımıza, milletimize umarım hayırlar getirir. Umarım bu pandemi sürecinde vakalar düşer ve eski günlere geri döneriz. Bir an önce koronavirüs belasının üzerimizden defolması dileğiyle hayırlı akşamlar.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun.